Merhaba arkadaşlar. Ee, Bodrum Bitez otel odasından merhabalar. Ee, Seda yanımda şu an gene bana yardımcı oluyor. Biz de bir arada beş çayından sonra e, karıncaların üçüncü partisini besleyelim diye odaya geldik. Ee, görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane e, kraliçe seçtik bugün. Daha doğrusu koloni. Onları besliyoruz. Beslerken hızlıca size de gösterelim istedik ki zaten birçoğunu besledim. Ee, yanımda kraliçelerimle, kolonilerimle dolaştım. Doğrudur. Mecburum arkadaşlar. Çünkü e, İstanbul'dan çıkarken şu görmüş olduğunuz koloniler ve e, şu an pişmesinler diye ayırdığım diğer tayfalar e, ne yazık ki e, yanıma almak durumundaydım. Çünkü ölebilirlerdi. Bu sebepten ötürü de böyle arada bir iki üç günde bir gelip şekerli su takviyesi yapıyorum. E, işte protein gerekmiyor çok ama bugün de bir ufak bir şey vereceğiz. Kara sinek. Şurada bir tane yakaladım, öldürdüm. Onu vereceğiz. Şöyle bir bakalım. Bir aldım Sedoli telefonu. Telefonla çekim yaptığımız için gerçi kötü çıkmaz. Ee, şu en baştaki Tetrimorium. Ee, bunu Seda bulmuş. <laughs> Ona bir bakıyor. Yumurtaları bir hayli fazla. Bunlar bildiğiniz gibi bizim fellahlar. Hala inatla fellah olmadığını iddia eden arkadaşlarımız var. Allah ıslah etsin. Ee, üçüncü de e, Messor var bir tane. Bunlar o Camponotus'un hani daha en son forumda konuştuğunuz türlerinden. Gerçi bununla şu farklı bir tür. Evet, farklı bir tür. Ama ikisinin de Camponotus olduğuna, Camponotus olduğuna eminim. Bunun abdomeni sadece kıçı biraz daha dalgalı. Bunun şeyin analizine bakarız. Şu an benim için önemli olan koloninin yaşıyor olması ve işte beslenmeleri. Bunlar da bizim gene fellahların devamı. Ee, evde üç tane daha fellah kolonisi var. Onlar şeye bağlı. Outworld'a bağlı olduğu için yanıma almadım. Bu altı tane koloninin kaç tane yanımda var benim? otuz tane var. otuz iki mi?
Var otuz.
otuz iki tane falan vardı. Onlar şu an şeyde arkadaşlar, gösteremiyorum. Şu sete dahil değil. Ee, burada sürekli çünkü bir e, dereceyi sabit tutmaya çalışıyorum. Odada klima var. Klima açılıyor, kapanıyor. Doğal olarak da bir işte atıyorum yirmi iki derece oluyordu. Bir yirmi sekiz derece, otuz üç derece, otuz beş derece oluyor. Onu korumaya çalıştığım için sadece beslerken buraya alıyoruz. Onun dışında güvenli bir bölgedeler. E, hepsine tek tek görmüş olduğunuz gibi benim meşhur tüplerden şekerli suyu abandık. E, içtiler. Hatta fellahların hepsi içmiş. Şimdi bu kara sineği Sedoli. Şey, sen kameraya.
Hı, ver.
En çok e, ufak yumurtası olana vereceğim. E, yüksek ihtimalle şu ikinci e, fellaha vermek istiyorum. O ikinci fellahın çünkü bakalım kameradan da gözük... O muydu ya? O değil, o değil.
Oo. En başa koymuşsun işte. En başını yandı.
Evet, bakayım şeker şu an birbirlerine transfer ediyorlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on bir tane işçisi var. Hatta şu an kraliçeye şeker takviyesi yapıyor kendileri.
Ay, çok tatlılar.
<laughs> Ee, bu şu seninki de takılıyor orada.
Nanaya bak. Uyuyor bebeklerin üstünde.
Şöyle zoom out yapalım. Bakalım kara sinek. Tabii un kurdu yanımda getirmeyi unutmuşum. Ama önemli değil, zaten dışarısı maşallah böcek dolu. Bugünkü bir yürüyüşte zaten bayağı bir e, inceleme yaptık. O incelemede de gördük ki her yer çekirge. Zıplayıver çekirge. Şimdi burada önemli olan bunları çok korkutmamak. Önce pamuğu biraz çekelim. Bir kendilerine gelsinler. Daha sonrasında alın bakalım. Evet, ataklarını izleyelim şimdi. Oo. Çok agresif bir tür hakikaten.
Aa.
Resmen arı gibi sokmaya çalışıyorlar zaten yeri gelince.
Şu an ısırıp bırakıyorlar değil mi?
Hmm, bak, kıça bak.
Evet.
Şu an ablamıza da haber gitti. Abla senin çenene kurban.
Ağzını yiyeyim, ağza bak. O çok tatlı.
Her gün böyle gelip bir test tüpüne bir şey bırakıyoruz. Ne derler? Ee, böcek bırakıyoruz. Sinek vesaire. Tabii tatilin de keyfini çıkardığımız için çok açıkçası böyle dolaşıp bakamıyorum. Etrafta ne var ne yok.
Çekirge yediririz belki.
Çekirge çok var, evet, çekirge güzel olabilir ama fazla da alıştırmak istemiyorum başka şeylere. Çünkü sonra un kurdunu mun kurdunu reddediyorlar, asabımı bozuyorlar. iki üç gün sonra yeni bir video çekebilirim farklı türler için. Hani diğer ekibi beslerken bir video alabiliriz. Ama bu videoyu yüksek ihtimal introsuz koyacağım. Hani normal YouTube videosu olarak izlersiniz. Sonra İstanbul'a dönünce introlaştırırız onu. Bu arada bayağı umursamadılar.
Niye?
Yok, yerler. Ya karasinek ilk defa veriyorum zaten bunlara. Elimde başka seçenek yok diye. En ideali karasinek sivrisinek olduğu için onu vereyim istedim. Onlar onu yok ederler. Yarına kalmaz o. Çöpünü toplarız.
Yani karınca besliyorsanız özetle e, Outworld bağlı olmayan test tüplerini mutlaka yanınıza almanız gerekiyor. Ben şu an bunları İstanbul'da bıraksaydım e, şeker alamayacaklardı, enerji alamayacaklardı. Bu arada gördüğünüz gibi şunlar resmen çıkmak istiyorlar. Çünkü açlar. Bu da bize protein ver, bize şeker verin habercisi. Kraliçesi burada. Yumurtalarına bakalım. Evet, buna bir takviye yapabilirim bugün yarın. Çünkü işçileri bir hayli çabalıyor dışarı çıkmak için. Bunlar yeni. Bol bol şekerli su koyuyorum. Zaten afiyetle götürüyorlar. Bunlar hala şekerli su tüketiyor. Kraliçemize gelelim.
Yazık benim nanaya bak ya.
Seninki işçisiz garibim, tek başına orada takılıyor ya.
Zavallı.
Bu test tüplerini değiştireceğim bir ara. Çok video isteyen vardı. Böyle amatör bir video çekmiş bulundum. Dışarıda video çekmeye çalışıyorum. Bu arada şunu da göstereyim. Hani yanımda neler getirdim. Böyle çabucak işte küçük kutularım var. Ondan sonra ufak bir formikaryum getirdim. Tahıllar var, yani tohumlar. Ondan sonra burası bu birinci partinin çantası. Burada işte kraliçeleri diziyoruz. Ondan sonra hepsinin altında bir kutu var. Pamuk mamuk işte yani bildiğiniz şeyler. Çubuktu. Yok efendime söyleyeyim işte cımbızdı mımbızdı. Hepsi yanımda. Ama canlı yem getirmeyi unutmuşum. Ama önemi yok dediğim gibi. Bakalım kara sinekte bir değişiklik var mı?
Kızım.
Yok. Onu kapatırım şimdi. Evet arkadaşlar, bu video böyle hani çıtır çerez videosu olsun. Görüşürüz. Öpüldünüz. Arkadaşlar Seda şu an dayanamadı. Bir video çekiyor. Bunu da videonun sonuna eklemeye çalışırım. Ee, şeye kara sineğe atladılar bir güzel. Ee, çektiler yumurtaların yanına. Bir yandan hala şekerli su takviyesi yapıyorlar. Şöyle bir makro lens taktık. Belki hani şey olur. E, hoşunuza gider diye. Bunu saldırıyor hala aşağıdaki. Bu arada bunlar arkadaşlar gitgide koyulaşıyorlar. Yani renkleri açık, evet. Beyaz diyenler var. Beyaz değiller zaten de. Hani beyazdan kasıtlarının renklerinin açık olduğunu biliyorum. Ama e, hani gitgide koyulaşacaklar. Yani simsiyah olmayacaklar tabii ama şu hallerinden bir tık daha koyulaşacaklardır.
Ne beslediniz arkadaş? Şu ışığı başka yerden vereyim sana.
Ver bakayım.
Green Ant gibi oldu.
Şeffaf bunlar ya.
Hmm, dur.
Beyaz da değil. Poposundaki kıllara bakın.
Biraz yumurtalara doğru git bakayım. Doğru. Karasineği bu sebepten dolayı bunlara verdim. Çünkü yeni yumurtaları var. Beslenmeye ihtiyaçları olacak. Tamam, bunu da peşine ekleriz videonun. Bir kraliçeden bitirelim. Aslanı görelim bir daha. Evet, burada kara sinekle uğraşan bir işçimiz var. Yakınlaştır biraz da. Uzaklaştır biraz. Heh. Aslında bu çekimi tabii sabitleyeceksin, bırakacaksın. Evet, kraliçemiz temizleniyor.
Aferin.
Çok güzeller ya. Majorları çıkınca daha güzel olacak.
O zaman
Bak kraliçe şu an abdomene dalmış.
yani.
Yani şu an temizleniyor hala da. Genelde yumurtayı öyle çıkardıkları oluyor. Bak ağzı görebiliyor musun bilmiyorum ama ağzının içinde böyle başka bir ağız var, ağız varmış gibi bak, dikkatli bak. Altta böyle sanki kafaya bak.
Aa.
Hadi elim yoruldu. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz tekrar.